İşittiniz paşa.
Hünkârım, Sebahattin Petkov Efendi'ye nasıl ateş eder? Petkov Efendi'yi nasıl öldürür?
Bu ne demek bilir misiniz Mahmud Paşa? Bu, bize oynanan oyunların arkasında Sabahattin Efendi'nin parmağı var demek. Biz paşaları buraya çağırdık. Otele kim giderse Vamberi Efendi'nin konuşmasını istemeyen odur dedik. Sabahattin Efendi gitti otele.
Hünkârım, ben tertibinizi anlıyorum. Lakin Sebahattin Vamberi'yi neden susturmak istesin? Petkov Efendi'yi neden öldürmek istesin? Bunu anlayamıyorum.
Evlatla sınanmanın ne demek olduğunu biliriz paşa. İnsanın gönlündeki en yumuşak yerdedir evlatları. Oraya dokunulduğu vakit öyle bir sızı gelir ki tüm mevcudiyetinizle sarsılırsınız.
Hem de ne sarsılmak hünkârım. Size yemin ederim. Şu anda vücudum ruhuma dar geliyor.
Biz de evlatlarımızla imtihan edildik paşa. Şimdi size sorarım. Bana açık açık cevap veriniz ki bilelim. Evladınız mı, devletiniz mi? Vereceğiniz cevaba göre vazifenizi yapacaksınız. Ya devletinizin yanında olacaksınız ya evladınızın.
Devletim hünkârım. Devletim. Ben her daim devletimin yanındayım.
Bir baba olarak Sabahattin Efendi'den hesabı ilk siz sorunuz.